Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yine bir açılım yapacağım. Sizlerden gelen istekleri değerlendirmek istedim arkadaşlar. Bir süredir yapamamıştım ve konu olarak da ex partnerim geriye dönecek mi? Yani aklımdaki kişiyle bizi ne bekliyor? Barış var mı? Bu konuyla alakalı bir açılım olsun istedim. Yani aklınızdaki kişiye niyet alarak dinleyebilirsiniz. Yani aklımızdaki kişiyle genel olarak sizi ne bekliyor? Eğer küs iseniz de barış var mı? Bu konuyla ilgili yapacağım. Daha sonra da diğer istediğiniz konularda başlıkları belirteceğim. Arkadaşlar yasak aşk konusunda istekler vardı. Onlarla da ilgili yapacağım. Bu arada adreslerimi hemen hatırlatayım. Instagram üzerinden Fatosla Tarot seksen dokuz adresindeyim. Gmail adresim önculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Buralardan ulaşıp bana e, randevu da alabilirsiniz özel bakımlarınız için arkadaşlar. E, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın kanalıma ve beni e, dinleyen arkadaşlarım, destek olanlar için de çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi hemen ilk konuya e, başlayayım. Kartlarımı e, karıştırdım ve şimdi hemen e, ex partnerim geriye dönecek mi? Yani aklımdaki kişiyle bizi ne bekliyor? Barış var mı? Bu konuyla ilgili kolektifin en yüksek enerjisi adına bu konuyla alakalı e, çok istekler gelmişti. Anketler de yapıyorum zaman zaman, e, videoların altına yorumlar kısmına istediğiniz konuları bana e, söylerseniz o konularda çekmeye gayret ederim arkadaşlar. E, yorumlarınız için de ayrı ayrı her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok sağ olun arkadaşlar. Şimdi hemen e, kartları seçtim ve şöyle hemen e, seçtiğim kartlardan e, alarak anlatmaya başlayacağım. E, ex partnerinizle geçmişte e, bir tıkanma, bir e, ileriye gitmemesi, bazı şeylerin tıkanması, çok fazla e, belirsizliklerin olması, yani bu zihnen e, hareket halinde olmama, e, karşı tarafın ikilemde kaldığı bir durum e, olmuş olabilir. Şu anda hani e, aranıza bir ikinci kişi de girmiş, üçüncü kişi de girmiş olabilir, e, aranızı bozan ve bir ayrılık e, söz konusu e, olmuş arkadaşlar geçmişte. E, aslında sizin duygusal dış yapı olarak duygusal biri olduğunuzu e, ve onu beklediğinizi düşünüyor. Daha çok duygularınızla hareket ettiğinizi e, ve e, bazı yönlerden size gelmek e, istemiş ve e, baktığımda karşı taraf e, daha e, Toprak e, veyahut da hava ile alakalı e, bir kişi olabilir. Toprak elementinden maddi durumu e, yüksek birisi olabilir. E, İlla ki hani burçlara e, takıldı, takılmayın arkadaşlar ve e, maddi yönden sanki bir yükselmesi olacak ve en yüksek e, seviyeye çıkma gibi e, bir miras durumu gibi bir şey, bir durum da olabilir ve sizin dediğim gibi beklediğinizin, e, sakin e, bir şekilde beklediğinizin farkında e, ve uyumlusunuz aslında karşı tarafla. Para kralı, para kraliçesi çıkmış, yani e, maddi yönden e, sanki birbirinize iyi gelme ve e, size doğru bir fırsatla gelebilir, yani somut bir fırsatla e, size gelmeyi düşünüyor bu kişinin. Yalnız belli bir e, korkuları, e, kararsızlıkları, yani bir belirsizlik, e, belirsiz bir olaylar olmuş hep geçmişten bu yana. E, bu yüzden hani bazı konularda risk e, almayı istememesi, bazı şeylerin netleşmemesi, yani yanılgıya e, düşüyor. Bazen de net kararlar alamıyor, ne kadar sabit e, ve yani geçmişte de ikilemde kaldığı bir durum olmuş. Ve e, daha sonra bu kişi harekete geç, geçecek, yani korkularının üzerine giderek e, harekete geçmeyi planlıyor. Daha e, hareketli bir döneme geçebilir bu kişi arkadaşlar. E, ateş grubu da e, çıkmış. Ateş elementiyle de alakalı birisi de olabilir. Genel bir açılım olduğu için e, bu kişi ya da bu özellikte olabilir. Bir adım, yani sizden uzaksa yakınlarınıza gelme, bir hareket hali olabilir ve size e, çok güzel bir duygusal bir fırsatla gelebilir. Yani bu kişiyle bir bağlantınız, yani duygusal yönden de uyumlu olduğunuzu gördüm. E, sizin yani artık mutlu edip sevindirebilir. Yani geçmişte yaptığı gibi e, bir şans tanıyabilir tekrar size. Duygularını açabilir ve e, bu duygularını aşma sonrası her şey bir, e, bir mahkeme, bir konuşma e, geçecek aranızda, yani sevindirici bir haber alabilirsiniz bu kişiden. E, yani yeniden doğmuş gibi olma, her şeyin gün yüzüne çıkması, bir uyanışa geçebilirsiniz artık. Yani duymadığınız şeyler varsa bu ilişkiyle alakalı ve e, sezgilerinize de güvenin arkadaşlar. Biraz akışta kalın, bekleyin ve bekledikten sonra e, her şeyi akışına bıraktıktan sonra e, yani bu kişi dediğim gibi bir gelmesi var. E, yani bazı çatışmalar da yaşanabilir ama geldikten sonra, yani bu e, bir mahkeme geçecek demiştim. Yani yine de e, sabırlı olun bazı konularda. Yani hep bir mücadele ortamı etrafınızda, yani mücadele etmeniz, onun için e, savaşmanız da gerekebilir geldiği zaman. E, çünkü rekabet ortamı, her kafadan bir sözle çıkabilir. Yani size düşüncelerini de dayatabilir bu kişi. E, ve Tekrardan e, bir başlangıç yapma, yani size bir fırsat verdikten sonra, hayatınıza girdikten sonra e, tekrar bir başlangıçla gelebilir. E, en yakın zaman olarak baktığımda arkadaşlar Temmuz sonu, e, Ağustos gibi e, tekrar e, bu ateş dönemlerinde özellikle e, ve yani ateş ve su dönemleri çıkmış e, daha çok baktığım zaman e, ve size hani e, teklifle gelebilir. Yani Haziran, Temmuz'dan başlayarak e, Ağustos'a uzanan bir süreç olarak gördüm ben en yakın zaman olarak. E, bu süreç içinde tekrar duygularını açacak, duygusal biri demiştim. E, ne kadar hani somut e, özelliklere sahip olsa da harekete geçecek ve duygularını e, net olarak artık e, kupasında sakladığı duygularını da e, ortaya koyup kendinden emin bir biçimde, yani e, duygusal bir biçimde kendini e, ortaya koyabilir arkadaşlar. Tekrardan bir başlangıçla e, sizin için savaşabilir, yani atına binmiş e, ve yola çıkabilir. Yani dediğim gibi e, Haziran'dan e, Ağustos dönemine kadar e, bu kişiyle alakalı bir haber, e, bir iletişim veyahut da tekrar hayatınıza girme e, konusu söz konusu olabilir. Bu şekilde gördüm arkadaşlar aklınızdaki kişiyle e, barış konusunu. Eğer küsseniz olaylar bu şekilde gelişebilir. Tabii ki bunlar tarot bilinç altında olan şeylerin okuması arkadaşlar. Çok fazla gelecek yönünde e, net şeyler söylemese de olasılıkları e, verebilir. Şimdi diğer konuya geldiğimde yasak aşkla ilgili çok fazla aşırı e, istekler vardı. E, bunu da ben iki konu halde, iki başlık halinde incelemek istedim. Çünkü e, yasak aşk ayrı e, olan bir grup var. Yasak aşk devam eden e, ilişkiler e, üzerine istekler vardı. Yani iki e, konu halinde işleyeceğim. Yasak aşk ayrılar için ilk başta e, şu anda e, yasak aşk, geçmişte yasak aşk yaşayıp ve şu anda ayrıysanız iletişiminiz olmayabilir hiçbir şekilde veyahut da e, ayrılmışsanız, yani siz bunu nasıl algılıyorsanız dinleyebilirsiniz. Kendinize uygun e, olan şeyleri dinleyebilirsiniz. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi hemen dediğim gibi yasak aşk ayrılar, bakalım kartlarımı karıştırdım. Yasak aşk ayrı kolektifi. Ee, kolektifi neler bekliyor bakalım. Yasak aşk ayrı olanlar ve beni izleyen kolektifte e, böyle bir durum yaşayanları neler bekliyor? Yasak aşk ayrılar, barış var mı? Sizleri neler bekliyor? Zamansız niyet edilmiştir arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere anlatacağım.
Arkadaşlar aklınızdaki kişinin e, özellikle bir maddi problemleri, e, sorunları olmuş olabilir. Toprak e, grubuyla veyahut da e, ateşle alakalı e, bir kişi gördüm özellikle kartların geneline baktığımda. E, yani maddi bazı sıkıntılar karşı tarafın e, size somut e, adım atamamasına sebep olmuş olabilir geçmişten bu yana. E, şu anda ayrıysanız eğer geçmişte bir tamamlanma, e, bir araya gelme, e, bir aile kurulması gibi e, bir plan yapılmış sanki ya da sizle e, böyle bir söz vermiş olabilir. E, karşı taraf dediğim gibi daha e, baskın karakterli birisi olabilir. Koç, e, Koç burcu veyahut da Boğa burcu gibi de olabilir. İlla ki hani e, burç olarak bahsettiğimde al burç olmaz e, benimki demeyin. Genel bir bakım arkadaşlar bu. E, ateş elementi veyahut da toprak elementi baskın olabilir. İlla ki hani bu burcu anlamında değil. E, yükseleni ayı da olabilir veyahut da uymaya da bilir. İlla ki buna takılmayın arkadaşlar. Dediğim yani bu kişi otoriter biri, sizden e, büyük ola, büyük biri olabilir. Maddi durumu da e, iyi birisi de olabilir arkadaşlar ve size doğru e, bu kişi gelmeyi planlıyor ama e, önünde şu an iki üç seçeneği var. E, ya da ikili üçlü bir e, vakit zaman sonra yani size doğru harekete geçmeyi planlıyor. Çünkü hareket edememiş, uzaktan da olsa sizi e, seyrediyor olarak e, gördüm. E, ve bazı konularda sizin onu beklediğinizi e, ve maddi ve manevi açıdan birbirinize uyumlu olduğunuzu düşünüyor karşı taraf ve e, yani size karşı bir e, somut bir adımla gelmek istiyor. Çünkü onu e, ondan gel, e, gelecek somut bir adımı beklediğinizi düşünüyor ve e, ikilem de demiştim, yani iki üç kişi, iki üç seçenek olabilir. Bu tıkanmış e, bir vaziyetten kendi e, zihni, zihninin yarattığı bir şey de olabilir. Zihnen yani düşünceleri var. Yani şu anda eli kolu gözü bağlı gibi, yani bu aslında kendinin yarattığı bir durum da olabilir. Psikolojikmen yani bilinç altında ve şuur altında ee, ve kendini bazı gerçeklere dönmüş bu kişi, yani kararsızlıkları e, çok fazla, yani düşünceleri fazla olabilir e, arkadaşlar. Ve e, bir dengeyi bulmanız, aranızda dengeyi bulmanız gerekiyor. Geldikten sonra bir denge e, sağlanması, denge probleminiz olmuş özellikle ve karşı tarafın e, çok fazla kafasının karıştığını gördüm ben. Önünde e, seçenekleri var. Yani seçenekler derken e, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam gibi birçok e, yani bunları seçerken dikkatli olması lazım. Yanılgıya da düşebilir.
E, ve kafası karışık ve dumanlı e, bir biçimde, yani hayal dünyasında da e, yaşıyor bu kişi arkadaşlar. Yani alma vermenize denge, dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kişiden aldığınız kadar vermeniz gerekiyor öncelikle. Yani e, denge e, biraz kaçmış ve e, zaman olarak da baktığımda e, altı sayısı çıkmış, altı vakit içerisinde e, size karşı hani tekrardan geçmişi anarak bir şeyle, yani bir hediyeyle, bir sözle e, geçmişin konuşulması, tekrar her şeyin ortaya dökülmesi ve tekrar e, duygularını size e, açabilir ve e, bir rahatlama, yani tekrar huzura erebilirsiniz bu kişiyle, yani ve harekete geçebilir bu kişi ve artık bir ilerleme, artık beklediğiniz bu ilerlemeyi görebilirsiniz. Yani e, gelme olarak çıkmış tabii ki kolektif bir bakım, yani çoğu arkadaşımızın e, tekrardan bir barışma, e, birleşme, hareket e, görebilirler. Yani hem duygusal yönden hem de artık e, karşı taraftan, yani pasif olan karşı taraf harekete de geçebilir. Yani artık e, bazı şeyler de düzelebilir, yani ikilemleri e, kalkabilir. Yani altılı zaman dilimleri, altı dediğimde altı hafta, altı gün, altı ayı baz alabilirsiniz. Yani önemli olan burada e, altı sayısı arkadaşlar. altı vakit içerisinde e, tekrar bir iletişim, bir barışma, bununla alakalı bir haber, bir ilerleme olabilir. Umarım hayırlısı olur arkadaşlar, ayrı olan yasak aşklar için. E, bunları da bu şekilde gördüm ve şimdi e, yasak aşk devam edenlere bakacağım hemen. Bu arada dinleyenler beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Reklamlara da tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar destek, abone ve e, yorumlar olursa ona göre hızlandırmaya çalışırım videoları istediğiniz konularda. Ee, şimdi yasak aşk devam edenlere bakacağım hemen. Çünkü ikili grup halinde bu. Ee, bir yasak aşk ayrı kısım var, bir de devam eden kısım var. Yasak aşk devam eden kolektifimdeki beni dinleyen e, arkadaşlarımızı, böyle bir durum yaşayanları hemen için yasak aşk devam eden ilişkileri neler bekliyor kolektifteki? Yasak aşk devam eden ilişkiler kolektif için arkadaşlar, bakalım neler çıkacak bugünlük. E, zamansız olarak e, niyet ettim arkadaşlar, bunu zamansız olarak dinleyebilirsiniz. E, devam eden ilişkilere baktığımda e, bir fırsatla gelmiş karşı taraf size, e, bir el uzatmış, bir dal uzatmış ve e, bir başlangıç yapılmış bu ilişkiyle alakalı.
E, ve geçmişte e, ve bunun e, sonrasında yani ilahi bir fırsatla e, size geldiğini düşünmüşsünüz ve e, bunu değerlendirmişsiniz arkadaşlar. Ve e, bazı konularda adaletsizlik, yani beklediğinizi alamama e, gibi bir durum olduysa ya da e, başlangıçta tam olarak net değilseniz bile artık e, bu ilişkide bazı şeyler yani denge yerini bulabilir, terazi yerine oturabilir. Hani netlik durumunuz yoksa ya da e, şu anda devam ediyorsa bile yani bazı şeylerde artık ilahi adaleti e, sağlayabilir karşı taraf, yani adaletli birisi aslında. Ama e, size somut adım atmada ya da maddi yönden sanki e, bazı bazen de sıkıntıları olmuş. Bunlar da sizin ilişkinize e, yansıma gibi durumları da olabilir. Hayatındaki yani e, ilerleme konusunda bazen e, beklediğiniz adımlar e, net olarak gelmiyor olabilir geçmişten bu yana ama e, hep bir engellerle mücadele etme bu ilişkide, yani araya hep başka başka şeylerin çıkması, mücadele etmek e, etmenize sebep olmuş. Bu yüzden de yorulmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar karşı taraf adaletli biri olsa da yani ikili üçlü ilişki olduğu için sizi yormuş ama e, bunun sonrasında yani artık e, kaderin, yani kader çarkının değiştiği ve artık e, şansınızın açıldığı daha parlak e, bir döneme girebilirsiniz. Yani hayatınızın daha parlak olduğu e, bir seçim yapma, artık e, karşı taraf bir seçim yapma e, arifesine de gelebilir. Arkadaşlar çünkü yorulmuş bazı şeylerle mücadele etmekten, hep e, mücadeleyle geçmiş hayatı hem e, yani ne kadar sizinle e, güzel olarak başlasa bile yani artık şansınız yaver gidebilir. İkili ilişkide, bu ilişkide seçim yapabilir. Aklınız, yani yasak aşk yaşadığınız partnerinizde veyahut da iki kişiden biri, hanginiz e, seçim yapma pozisyonundaysanız eğer e, ve bir dengeyi bulma, yani artık e, alma verme dengenizde de yani bir e, geçmişten gelen bir sıkıntı varmış ve e, tekrar bu dengeler birazcık yine e, siz yük sizin üzerinize binebilir. Çünkü e, bir karşı tarafın sorumlu olduğu kişiler var ve e, bazen de dengeyi sağlayamadığını gördüm. Ama artık kendi içine de e, yönelecek bu insan ve e, birazcık dengenize dikkat edin. Yani kör topal giden bir ilişki, yani e, sizin önderliğinizde giden hem maddi hem manevi yönden birazcık yetersiz geliyor bazen. Ne kadar e, iyiye giden bir dönem olsa da yani dengelerin bulması için e, aldığınız kadar değer vermeye dikkat edin arkadaşlar. Çünkü karşı taraf e, dengeyi sağlayacak ilerleyen dönemde, çünkü e, maddi manevi yükümlü olduğu, e, bakmakla yükümlü olduğu kişilerle olabilir ve kendi içinde bir yolculuk yapacak e, ve artık kendi içine, e, iç sesine güvenerek, kendi yolunu aydınlatarak, yani e, bir ışık, yani bu ilişkiyle alakalı daha çok e, Artık umut ışığı da doğabilir ve size karşı e, bir adım atacak. Yani somut bir teklifle gelecek arkadaşlar. Yani bu teklif e, sizin beklediğiniz bir teklif varsa karşı taraftan ileriye götürmeyle alakalı ilk kapısı açılabilir. Çünkü e, bir tamamlanma gördüm, maddi manevi büyüme gördüm. Birlikte ikinize ilerleyen dönemde yani daha e, asil bir aileye geçiş, birlikte bir kutlama, hep beraber e, ailelerinde olduğu, belki e, karşı taraf bir boşanma arifesindedir veyahut da tekrar e, öyle bir durumu söz konusuysa ilerleyen dönemde tabii ki e, bu alma verme dengeleriniz de düzeldikten sonra karşı taraf kendi içindeki sesine e, içinde, içindeki sesi dinleyerek size doğru yol aldıktan sonra e, sizin yönünüzde kar- karar kılabilir yani ve e, kararlı bir kişi bu. Yani adaleti seven bir kişi demiştim ve e, tekrar hakkınızı verebilir yani size adaleti alabilirsiniz bu ilişkiden. Hakkınız olanı, yani bu sevgin, e, emeğimin karşılığını almak istiyorum. Artık hani ben ona sevgimi verdim, değer verdim ve artık bazı şeylerin karşılığını e, görmek istiyorum diyorsanız, yani bu ilişkide artık e, karşı taraf daha kararlı, net olduğu e, bir döneme girebilir ve artık e, fikirlerini de söyleyip sizin için de savaşabilir ve e, daha da hani sıfırdan bir sayfa açılabilir artık, daha artık herkesin net olduğu, yani kararlarını net olarak verdiği ve e, duygusal olarak da yanılgıya düşmediği e, bir döneme de girebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben size mutlu bir tamamlanma gördüm. Yani dönem olarak e, baktığım zaman hani çok fazla e, zaman olarak e, vermek istemiyorum ama hani Ağustos, e, Eylül gibi, yani Eylül'ün sonları gibi tekrar bu kişi, yani devam eden yasak aşkınız ve e, kendi iç düşüncesinde size doğru hareket edip e, tekrar sizinle mutlu bir tamamlanma e, yaşayabilirsiniz. Yani toprak e, dönemleri daha çok çıkmış. Yani somut adımlar olabilir. Karşı taraftan somut adım alabilirsiniz veyahut da siz atabilirsiniz. Yani artık adaletli bir seçim yapabilir karşı taraf. Bu şekilde gördüm. Ee, umarım hayırlısı olur arkadaşlar. Herkes adına. Herkes e, ektiğini biçer, emeğinin karşılığını alır. E, bu şekilde gördüm. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Tekrar e, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.